Yörük Kemal Barut.
Yörük Kemal Barut.
Ha.
Kemal abi merhabalar, nasılsın?
Merhaba başkanım. Sağ ol.
Gel.
Sizleri gördük daha iyi olduk ya.
Hep birlikte, hep birlikte geldik Muğla'ya. Muğla merkezdeyiz. Kemal abiyle birlikteyiz. Nasılsın Kemal abi? Hayat nasıl? Derdin var mı? Yok mu?
Sağ olun. Allah şükür.
Çoluk çocuk nasıl?
Çor çocuklar iyiler. Hepsini everdik, barklandırdık.
İyi. Çalışıyorlar.
Torunlar var. Torunlarım var hepsi.
Allah bağışlasın.
Birisi mühendis çıktı, bilmem şey oldu. Anladın mı? Hepsi de iyiler yani.
İyi.
Kötülük yok.
Allah bağışlasın.
Hasta Sağ olun. Sağ olun.
Hepsi
Allah uzun.
Sağ olun.
kendilerine bakıyorlar.
Bakıyorlar.
Sana yardım ediyorlar.
Ama hayır etmezler. Ben kendi maaşım var. Burada da geliyorum işte. Burada her gün gelir giderim ben buraya.
İyi maşallah.
Bu derneğin kurucusuyum ben.
Çok güzel.
15 kişiyle kurduk.
Çok güzel.
Kötekli'de 15 kişiyle kurmuştuk. Ondan beri ben bu derneğin kurucusuyuz. Yani 15 kişiyle kurduk işte. O zamandan beri bu zamana kadar devam ediyoruz.
Neler yaptın gençlikten bu yana?
Başka.
Nerelerde çalıştın? Ne işler yaptın?
Vallahi biz gençlikten beri benim köyüm şurası. Eksçe köy.
Evet.
Çok yakın bura. Bizim orada hiç bir şey yapmadık. Çiftçilik. <laughs> Hiçbir şey üretmedik.
Neler ürettiniz? Neler ektiniz?
<laughs> Ürettiğimiz odunculuk, leşberlik, 100 dönüm arazimiz vardı ama satıldı yarısı. Evet.
Zeytin mi vardı? Domates mi? Ne vardı?
Yok. Bizim orada buğday, bizim orası kır.
Buğday. Ha, kır orası.
Kır, kır orası bizim.
Koca demokrat niye sattın?
Koca. Ama işte o bir ben değilim ki, biz 9 kardeşiz. Anladın mı? 9 kardeş hepsi de sağ. Onlar da tabii ihtiyacı olan oldu, satıldı. Tabii çok, çok, çok.
Şimdi nasıl bakıyor? Bak şimdi biz geldik. Biz geldik sizi buraya ziyarete. Biz Doğru Parti'nin kurucu üyeleriyiz.
Sağ olun, sağ olun. Tamam.
Nasıl bu hükümetten memnun musun?
Bu hükümeti bırak canım. Bu hükümetinin benim şeyim olmaz. Ben eski doğru yolcuyum. Ve 55 seneden bereli bu Doğru Yol Partisi'ne kayıtlıyız. Daha fazla ya ben 55 değilim.
Bak ben de Doğru Yol Partisi'nin ilk gençlik kolu başkanıyım.
Tamam.
İlçe başkanlığı yaptım, il başkan vekilliği yaptım ama şimdi doğruyu bulduk.
İnşallah doğru, doğru, doğrudur her zaman için.
Doğru Parti'yi biliyor musun?
Ama işte Cavit Başkanım söylüyor her gün <laughs> doğru.
Evet. Cahit Başkan da bizim burada il
Allah razı olsun.
Cavit Başkan bizim burada babadan beri dostumuz.
başkanımız. Çok değerli birisi.
Tabii Cavit abi kendisi burada yılların, Cavit Karöz dediğin zaman da yılların şeysiydi.
Evet.
Ama işte söyle.
Kemal amca, sizler olmasaydınız bizler olmazdık.
Bizler olmasa sizler olmazsınız, sizler olmazsanız bizler olmayız.
Allah razı olsun.
<laughs> Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun. <laughs>
Bizim genel başkanı Rıfat Serdaroğlu'nu tanıyor musun? Eski Sağlık Bakanı'ydı.
Heh.
Tanıyor musun?
Tanıyım, tanımıyorum da şimdi senden duyuyorum. Ben şimdi pek siyaset şey yapmaz oldum ya. Yani bilmiyorum ama tanışırız. Gelsin bu yon buralara. İşte başkanımız var ya burada.
O da İzmirlidir, sana yakın. Senin bölgenden.
Memleketimiz sayılır.
Ya
Aydın, İzmir memleket sayılır.
hemşerine sahip çık.
Çıkacak, çıkacak.
İnşallah.
Yani bizi de izlemeyi devam et.
İnşallah. Ya şimdi zaten bizim Cavit Başkan burada bizi bir şey diyemiyoruz. Babadan beri dostumuz ya.
Çok güzel.
Onun için bir şey diyemiyoruz. Cavit Başkan.
Biz her zaman Muğla'yı sık sık ziyaret edeceğiz. Cahit Başkan'ın çalışmalarından çok memnunuz.
İnşallah.
Her zaman yanında olacağız. Ben Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısıyım.
Sağ olun.
Teşkilatlardan sorumlu.
Sağ ol.
Bu görevi bana 1,5 ay önce verdiler.
Sağ ol.
Bir buçuk ayda 43 ilin il başkanını atadık.
İnşallah.
Hakan Başkanım Teşkilat Başkan Yardımcısıdır.
Sağ ol.
İstanbul ve Marmara bölgesi sorumlusudur. Ama engin tecrübesinden faydalandığımız için bütün Türkiye'yi de yine birlikte geziyoruz.
Tabii canım bu bak ta şey
Teşekkür ederim başkanım.
Ayağımıza hiç üşenmeyiz.
zamanın sağ ol.
Her tarafa gideceğiz. Her tarafı gezeceğiz.
Tabii.
Çok çalışacağız. Üretimin önünü açacağız.
Şırnak'ta bile bizim şeyler var yani Yörük dernek şeylerimiz var.
Hep üreteceğiz. Çok güzel.
Şırnak'ta bile ne?
Çok güzel.
650 tane Yörük dernek şeyleri var. Bu Yörükleri şey yaparsan zaten bu Türkiye genelinde
Tabii ki. Şırnak'ta da çok çalışkan bir il başkanımız var.
ha işte bu Türkiye genelinde bu Yörükler olmazsa şeyler olmaz.
Genç Hakan Onuk. Onu da ziyaret edeceğiz.
Yani hani Atatürk'ün bir sözü vardır.
Doğru. Çok doğru.
Nerede bir duman tüterse bu vatandaşı, bu Türkiye'yi kimse yıkamaz der.
Bravo.
Ha, anladın mı?
İşte biz bunu 3,5 sene önce Çoban Ateşi adı altında tüm Türkiye'yi
Ha. Ha.
Gezdik, ziyaret ettik.
73 vilayeti dolaştık.
Ya şimdi biz bu şenlikte de bir yani hiçbir şey olmadan hani bir ateş yakarız. Cumartesi günü, pazar günü şenlik olur. Neden mesela dumanın tütsün, ocağımız tütsün.
Bravo, bravo.
Anladın mı? Gideriz orada şenlik yerinde yakarız. Ama şimdi öyle bir şey vardır. Ezelinden beri bizim yörüklerde bu şey geliyor.
Zaten biz de bu noktadan başladık.
Tabii canım.
Çoban Ateşi olarak hareketimizi ilk kurduk ve dedik ki Atatürk demiş ki dedik.
Tabii.
Anadolu'da, Toroslar'da Yörük ateşleri yandığı sürece Türkiye hiçbir şeyden korkmaz demiş.
Korkmaz.
Biz bu misyonla 2 yıl, 3 yıl bütün ülkeyi gezdik, ziyaret ettik, dertleri dinledik ve Allah'ın izniyle de 26 Ağustos'ta Doğru Partimizi kurduk. Çok çalışacağız, çok üreteceğiz, tutumlu olacağız, hep birlikte başarılı olacağız, mutlu olacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah. Hayırlısı olsun.
Şimdi Kemal amca siyasetten bir anını anlat bakalım bize.
Valla
Sen bir deryasın şimdi.
<laughs> bizim hiç siyasette bir anımız yoktur ya. Şimdi evveller mesela zamanında tek sol sağ var kana dayak yedik tabii.
Kimleri gördün, kimleri geldi?
Duvarlara yazı yazanlardan. Dayak da yedik.
Oo.
<laughs> Dayak da attık. O zamanlar başkaydı. <laughs> Bir sağ var, bir sol var. O zamanlarda öyleydin yani. Giderler duvarlara, faşizmler ölsün, duvarlara yazı yazarlar, kırmızı yazı. Ben köye gidiyordum, denk geldiler. Dövdüler mesela. Öldüresiye dövdüler öyle.
Yazık, üzücü yani.
Ha, böyle bir olaylar oldu.
Hiç.
İşte bir
Kaba kuvvete çok karşıyız. Kadınlara yapılan şiddete karşıyız.
anımız o yani bizim şey olmazdı. Tabii biz o zamanlarda bir iki yerlerde de şey yaptık. Devamlı partiyle geziyorduk ya konvoylarda. Öyle bir anlar da oldu ama onlar da geldi geçti ya. Onlar ufak şeyler. <laughs>
Olsun, hayatın bunlar da anları.
Tabii.
Şimdiki şeyi ne görüyorsun? Şimdiki siyaseti, şimdiki hükümeti ne görüyorsun?
Ya hükümette, bu ülke hükümetten bana hiçbir şey sorma. Türkiye ölmüş durumda. Batmış durumda. Bu hükümetten ne bekliyorsun ya? Ne bekliyorsun yani bu hükümetten daha? Biz ölmüşüz.
Allah uzun ömürler versin daha dur.
Yani bu hükümetten daha ne bekliyorsun da bu hükümet ne şey olur ki? Hiç.
Şimdi bize o zaman biz sana geldik buraya.
Sağ ol.
Senden destek istiyoruz. Doğru Parti'ye desteğini istiyoruz. Torununla, çoluğunla, çocuğunla, komşunla.
Biz de öyle destek şey edersen, benim zaten 3 biraderim var. Eniştelere karışmam. 3 biraderimiz bizim hiç ne sola ne şeye oy vermezler. Sadece Doğru Yol Partisi'ne oy verirlerdi.
Şimdi Doğru Parti'ye.
Şimdi onlar da söyleriz Doğru Parti'ye. O olur yani ama şimdi zaten babamızın nasihati bize. Babamız söylediği için biz hiçbir yere şey vermeyiz. 3 tane birader ama eniştelere 6 kız, 9 kardeşiz.
Allah uzun ömürler versin.
Ama bunların torunuymuş bilmem şeyiymiş. Oho, sülale sayarsan 500 oy çıkar burada.
O zaman biz Muğla'da bizim sorunlarımızı halletmiş olduk.
<laughs>
Cahit Başkan, sen bak burada.
Maden mühendisi.
Çok güzel.
Maden mühendisi torunum, onlar mühendis çıktı, torunlarım hepsi de birer şey oldular. Ama şimdi maden mühendisi çıkmış Muğla'da. Muğla'da bak bu kadar mermer şeyi sorunca bu hükümetten daha ne bekliyorsun? Adam ta boş geziyor.
Haklısın.
Babası ne yapıyor? Tenekeci mesela şu oluklar yapıyor. Babasından varıp çalışmaya gidiyor. Bir işe giremiyor çocuk. Anladın mı?
İnşallah üretimi arttıracağız, iş imkanlarını arttıracağız.
He.
Çok çalışacağız.
Nişanladık bu Mart ayında mesela Mart'ın 14'ünde, ondan sonra da hastalık başladı. Aynı okuduğu öbür kız da nişanlısı da aynı mühendis. O da araştırmacı mühendis. O da boş. Benim torunum da boş. Öbürü de boş.
Maalesef işte Kemal amca, Türkiye'yi getirdikleri 18 senedeki hali bu. 18 senede bu ülkenin temeline dinamit koydular.
Ya bunlar şimdi
Bir tane baca yok, tüten baca yok.
başkanım şimdi bak. Ya zaten adam satmış hepsini. Daha nesini şey yapıyor. Türkiye'de satmış zaten adam, hiçbir şey kalmamış. Satmış zaten adam. Anladın mı? Daha ben çok şey konuşuyorum, bir de bizi suçlandırırlar. <laughs> Anladın mı?
Korkma, kimse suçlandırmaz. Bu millet çok büyük bir millet, büyük Türk milleti.
Ya senin bunlar zaten her şeyi zaten satmış adam Türkiye'de.
Biz kimseden korkmayız evvelallah.
Ya daha bunu ama şimdi adamlar gittiler bir vagon kömüre, anladın mı, bilmem şeye gittiler oy verdiler.
Makarnaya.
Bunun daha şeysi yok ya, anladın mı? Bunlar Türkiye'yi bu hale gelen zaten şimdi birisi Türkiye'yi bu hale getirenler daha şeysi var.
Milleti fukara yaptılar. Bir makarnaya, bir torba kömüre muhtaç ettiler.
Var öyle.
Allah'ın izniyle biz Doğru Parti olarak en kısa zamanda sizlerin de desteğiyle bu ülkede layık olduğu yere getireceğiz.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Onun için desteğini bekliyoruz. Kemal amcam, koca demokrat.
İnşallah hayırlısı olsun inşallah. Başkan geldi. <laughs>
Kemal abi çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür
Çok
Oldu.
ediyoruz.
memnun olduk.
Tamam.
Aleykümselam.
Şimdi herkes birer tane.